Merhaba dostlar.
Driving uh, quite aggressively.
Kanala son yedi günde, yedi yeni inceleme ve yedi yeni abone eklediğimiz bilgisini paylaştıktan sonra, sekizinci günde sekizinci dizimiz olan The Code'un incelemesine geçiyorum.
There was an accident out west involving a truck four-wheel drive with two kids inside.
altı bölüm olması diziyi kısa gibi gösterse de, her bölüm yaklaşık bir saat sürdüğü için toplamda altı saatlik bir izleme süresi gerektirdiğini söyleyerek başlıyorum.
The truck was part of classified transport. It was known as clean-up.
Biliyorsunuz bende zaman çok ama, zamanı kısıtlı olanların da bundan korkması gerekmez. Çünkü ilk bölümün sonlarına doğru dizi bir girdap gibi sizi içine çekecek ve süresinin hiçbir önemi kalmayacaktır.
Everything that you do online is being tracked.
Dizi bir internet gazetecisi olan Ned Banks ile, onun asosyal kardeşi ve yetenekli bir hacker olan Jesse Banks'in etrafında şekillenir.
You notice I'm a little different.
Jesse hacker suçları yüzünden hapse atılmış, şimdi ise şartlı tahliyede olan bir gençtir. Başlarında anne ve babaları olmadığı için, uzun yıllardan beri Jesse'nin her şeyiyle Ned ilgilenmektedir. Öte yandan Lindera'da iki aborjini genci Clarence ve Shayna, ödünç aldıkları araçla gezerlerken büyük bir kamyonla çarpışırlar. Shayna adındaki genç kızdan haber yoktur ama, Clarence kazadan bir şekilde kurtulur. Her tarafı kan içinde gecenin karanlığında Lindera'ya ve oradaki öğretmeni Bayan Alex'in evine döner. Clarence kaza yaptıklarını hatırlasa da, detaylara ilişkin hiçbir şey hatırlamıyordur. Ertesi gün Sheyna'nın cansız cesedi, bir uçurumun dibindeki arabanın yanında bulunur, ancak Clarence kaza yerinin burası olmadığını, arabalarının uçuruma düşmediğini söyler. Clarence'in söyledikleri doğrudur, araçları kazadan sonra buradan aşağıya atılmıştır. Çünkü kaza esnasında kayıtta olan Clarence'ın cep telefonu, olup biteni tamamen kaydetmiştir, telefonu araçta bulup gizlice alan kişi Alex'tir.
There was an accident out west involving a truck four-wheel drive with two kids inside.
Ancak görüntüler bozulduğu için ne oldukları anlaşılmamaktadır.
It was part of classified transport.
Gazeteci Ned Banks'in diziye dahil olacağı yer burasıdır.
Was clean up.
Aborijini gençlerinin karıştığı kazayı öğrenen Ned, Lindera okulunda öğretmenleri olan Bayan Alex'e ulaşır. Clarence'in telefonundan söz eden Alex görüntüleri kurtarması için telefonu Ned'e gönderir. Jesse video görüntülerinin büyük bölümünü kurtarınca, Sheyna'nın kaza esnasında ölmediği, başka birilerinin kazadan sonra ona zarar verdikleri ortaya çıkar.
Notice I'm a little different. King.
Yani kaza sandıkları olay aslında cinayettir. Bu arada Jesse görüntülerden bir araç plakasına, o plakadan da Physanto isimli Lindera yakınlarındaki bir biyoteknoloji firmasına ulaşır. Firmanın sitesini hacklediğinde bir anda karşı saldırıya uğrar. I P numarası ve dolayısıyla yeri tespit edilmiştir ama, Jesse o kısa süre içinde önemli birkaç dosyayı almayı başarmıştır. Olaylar bundan sonra durdurulamaz bir hızda gelişmeye başlar. Otistik olma ihtimali yüksek olan aşırı duyarlı ve takıntılı Jesse'nin başı, Physanto yüzünden devlet ve devleti temsilen siber suçlar birimiyle derde girmiştir. Ned'in Lindera'ya gitmesi yüzünden evde yalnız kalan Jesse, Avustralya gizli görevlileri tarafından kaçırılır, götürüldüğü yerde çırılçıplak soyularak Amerikan tarzı işkencelerle sorgulanır. Bu kaçırılma olayına daha sonraki süreçte yaşananlar, şantajlar, tehditler, tutuklamalar, cinayetler ve ulusal güvenliği etkileyen uranyum kaçırmak gibi suçlar da eklenince, iki kardeş bu yozlaşmış devlet kurumlarını, kural tanımaz görevlilerini ve kirli siyasi ilişkileri deşifre etmekten başka çarelerinin kalmadığını anlarlar.
The Code kamu gücünü ve imkanlarını arkalarına alan kişi ya da kurumların kötü niyetli olmaları halinde neler yapabileceklerini, vatandaşın kamu karşısında zayıf ve çırılçıplak olduğunu göstermesi açısından önemli ve oldukça tanıdık bir dizidir. İzlerken fazla yabancılık çekmeyeceğinizi ve yalnız olmadığımızı fark edeceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler. Gurme, yedi virgül beş.